Merhaba arkadaşlar, bugün size kısaca bir e, kulaklığın kulak mikrofonlu kulaklığın e, bilgisayarda nasıl kullanılacağını göstereceğim. Direkt hiç e, uğraşmadan. Arkadaşlar şurada bulunan hoparlörün üzerine sol şey tıklıyorsunuz, farenin soluna tıklıyorsunuz. Kayıt aygıtları diyorsunuz. Buradan mikrofonu görüyorsunuz. Eğer bu tik oldu mu demek ki takılıdır. Hep e, genelde diz üstlerinde bir tane şeylik oluyor zaten. E, delik oluyor. Diğerlerinde iki üç tane oluyor. Sıra sıra deneyin. Şurada tik geldiği zaman e, tamamdır işimiz demek. Şimdi arkadaşlar burada sol tıklıyoruz. Özelliklere tıklıyoruz. E, dinle. Eğer dinle tıkladınız mı açılır mikrofon. Bu aygıtı dinle tik olmuyor olmuyor genelde. Hemen tike tıklıyoruz. Genelde böyle oluyor. Şöyle yapıyoruz. Tamam arkadaşlar. Şurada düzeyleri ben biraz bası indirdim. İsterseniz yüzde yüz yapabilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. Şurada tamama tıklıyoruz. Ondan sonra tekrar tamama tıklıyoruz. Normalde mikrofona tik attığınızda uygula diyeceksiniz. Sonra tamama tıklayacaksınız. Artık hazır. İstediğimiz zaman kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi Bandicam'den ee, kayıt yapıyorum. Onunla da kusursuz kullanabiliriz. Direkt kayıt dediğimiz zaman zaten kullanılıyor. Kendi sesinizi de duyacaksınız. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.